Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Evet hocalarım hoş geldiniz. Diğer camiden gelen abiler de hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Şimdi on birinci Ya eyyühellezine amenu'yu da bizim e, fakirhanemizde, meclisimizde bunun dersini yapmak Rabbim nasip ediyor. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Bizleri kitabıyla meşgul ettiği için. Ya eyyühellezine amenu diye, ey iman edenler diye çağırdığı vakitte iman etme şerefine nail olarak bizi imanımızla, iman vasfıyla çağırdığı kullar zümresine ilhak ettiği için. Şimdi ben normalde ben Deniz, ben Deniz, ben Deniz ne demek?
Ben hizmetçiniz.
Ben demek şeytana ait. Ben, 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 ben bu hep işte ben yaparım, ben bilirim, ben ederim. Bu şeytana ait. Bunu ne yapmışlar atalarımız? Ben denize çevirmişler. Ben deniz şu. Şimdi ben deniz, benden olayım diyor. Bende. Bende demek hizmetçin demek. Ben deniz demek hizmetçiniz. Size hizmet ediyorum demek. Ben deniz normalde ya eyyühellezine amenü ile başlayan ayeti aşırı olarak makamlı bir şekilde okuyup ondan sonra başlayayım diyordum. Fakat bizim buranın bir özelliği vardır. Tez canlıdır. Hızlı sıkılabilir. Ayet de çok uzun. Kur'an'ın en uzun ayeti buraya denk geldi. Müdayene ayeti. Bir sayfa bir ayet. Kur'an'da bir tane var. O da buraya denk geldi. Onun için hemen ayetin bizlere ne anlattığına giriş yaparak sonunda da bir dakikalık iki dakikalık duayla bitireceğim inşallah. Allah'ın Celle Celaluhu Hazretleri ya eyyühellezine amenu diyerek şu mübarek ayeti kerimede biz kullarına hangi hukuklardan bahsediyor? Bundan önceki ayetlerden beri gelirsek infaktan bahsetti, zekattan bahsetti, öşürden bahsetti. Değil mi? Sadakalarınızı iptal etmeyin dedi. Sonraki geçen haftaki ayette faiz yemeyin, faizden uzak durun. Allah ve Resulüne harbi ilan etmiş olursunuz buyurdu. Bugünkü ayette de borçlanma hukuku, borç. Borç alma, borç verme, borçlanma. Bakalım bu konuda Kur'an-ı Azimüşşan Müslüman kullarına özellikle hangi konulara dikkat çekiyor bu borç alma verme? Ve efendiler çok manidardır ki en uzun ayet borçlanma ayeti, şehadet ayeti, hak hukuklar, kul hakkına dayanan ayetler. Demek ki Allah kul hakkına, özellikle Müslümanlar arasındaki kul hakkına nedenli önem veriyor ki uzun uzun açıklı tafsilatlı beyanatlar çerçevesinde bir açıklama yapıyor bize. Kul hakkı ne kadar önemli. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullar, İzâ tedâyentum bideynin, bir borçla karşılıklı borçlandığınız vakitte. Araba alıp satıyorsun, fındık alıp satıyorsun, arsa alıp satıyorsun, bahçe alıp satıyorsun, ev alıp satıyorsun. Borçlanıyorsun, borç.
İlâ ecelin müsemmen, muayyen bir vakte kadar. Ne diyorsun? Önümüzdeki fındığa ödeyeceğim. Önümüzdeki sene Ağustos ayını ödeyeceğim. Ekim ayını ödeyeceğim. Aralık ayını ödeyeceğim diyorsun değil mi? Böyle bir borç yaptığınız vakitte fektubu, onu yazın buyuruyor. Yazın. Vel yektub, yazsın, beynekum, aranızda, alacaklı verecekli arasında. Katibun bil adl, adaletle bir katip yazsın. Onu diyor bir de devlet şeyine uygun. Hani yazı devlette geçerli olacak. İşte ben yazdım oldu. Oraya müphem bir şey yazmışsın. Kimin kimden alacağı belli değil. Veyahut da kimin kimden alacağı belli değil. Ne alacağı belli değil. Önü yok, ardı yok vesaire, öyle değil. Diyor ki onu muazzam bir şekilde adaletle, fazla yapmadan, eksik yapmadan bunu yazın. Ve la ye'be katibun en yektube kema allemehullah. Ey katipler diyor, Allah'ın size öğrettiği gibi yazın, felyektüb, sakın bu katiplik yapmaktan geri çekinmeyin. Eğer içinizde bu devlet literatürüne uygun bir yazı yazma bileniniz varsa bu katip gelecek, o alacaklıyla o verecekli arasındaki borcu yazacak. Ben katipim ama işte ben çekiniyorum, yazmam, etmem, aranıza girmem, bilmem ne filan. Sakın ha böyle yapmayın diyor. Ve yumlezi aleyhil hakku. Hak kendisi üzerine olan kimse onu yazdırsın. Borçlu olan kimse. Çünkü verecekti. O da ne yapmasın? Vereceğinden bir şey eksik etmesin diyecek. Vel yettekillâhe rabbeh. Rabbi olan Allah'tan sakınsın. Ve lâ yebhas minhu şey'a. Borcundan en ufak bir şeyde noksanlaştırmasın. Tam tamına yazsın. Fe inkânellezî aleyhil hakku. Eğer borçlu olan kimse sefihen sefihse, yani beyni tam çalışmıyor, beyinsiz. Sefih demek beyinsiz demek. Beyni tam aklı çalışmıyor. Ev zayıfen veya zayıfsa, zayıf adam yol bilmez, iz bilmez, yazı bilmez, bir şey bilmez, zayıf. Ama adamın üzerine ne terettüp etmiş? Borç terettüp etmiş. Borçlanmış bu adam. Evlâ yestati'u en yumille. Veyahut da bunu imla etmeye, yazmaya gücü yetmeyen birisi. Ben anlamam diyor adam bu devlet işlerinden, bu borçlu işlerinden, bu noter işlerinden, bu yazıyı anlamam ben. Ne diyor o zaman? Huve felyumlil veliyyuhu bil adl. Böyle bir kimseyi de velisi adaletle yazdırsın. Değil mi? Çocuk olur, efendime söyleyeyim, aklı kıt olur, yaşlı olur, bunak olur, aklı git gel olur. Yani zayıf. Hakkını arayamayacak bu adam. O zaman diyor onun velisi, babası, dedesi, mütercimi, avukatı, velisi. Onu adaletle yazdırsın. Vesteşhidû, yazmakta kalmayın diyor. Şahit tutun diyor. Şahit. Ne kadar şahit tutacakmışız? Şehideyni, iki şahit tutun. Peki kimlerden olacak bu şahitler? Min ricali. <laughs> Evet, birisi bağlı olabilir. Ben onun şahitliğini şey yaparım, kabul ederim.
Ben de kabul ederim.
Senin şahitliğini kabul ederim. Şehideyni. Ama sana şahitliğine de bir şahit daha isterim. Şehideyni. İki şahit olacak. Kimden olacak diyor? Min rical, adam. Ama her adamdan olabilir mi? Olmaz.
Olmaz.
Kum, sizin gibi Müslüman olan adam olacak. Gavurun şahitliğini kabul etmeyin diyor Allah Celle Celaluhu.
İçinizden olan, sizden olan, yani Müslüman olan, sizin örf adetinizi bilen, sizin kültürünüzden olan, sizin imanınız gibi iman etmiş olanlardan iki adam şahit tutacaksınız diyor. Fe illem yekûnâ, eğer yoksa racüleyn, iki adam yoksa feracülün bir adam olsun diyor. Bir adam. Peki vamraatani, iki kadın. Şimdi bak, bir adam iki kadın olsun. O kadınlar ve o adam nereden olsun? Mimmen tardavne mineşşühedâ. Şahitliğine razı olacaklarınızdan olsun. Yani her önüne geleni de şahit diye yutturamazsın diyor. O alacaklı ve verecekli ortak onun rızası olacak. Tamam, ben bu insanların bu alışverişteki akdimizde bu katibin yazmış olduğu efendim bu borçlanma senedine şahitliğini kabul ediyorum. Her iki taraf da kabul edecek. Sağlam olacak iş. Peki neden diyor iki kadın olsun? En tadille ihdahuma. Eğer o ikisinden birisi unutursa, şaşırırsa, kadın için söylüyor bunu. Fetüzekkire ihdahuma luhra. Diğer kadın onun unuttuğu şeyleri ona hatırlatır mahkemede, kadı huzurunda, hakim huzurunda ona hatırlatır. Der ki hani öyle öyleydi, böyle böyleydi filan. Çünkü kadınlar diyor duygusal insanlardır, unutmaya daha elverişlidirler. Duygusal.
Saçı uzun aklı kısadır.
Diyor ki İslam'a göre iki adam olacak. İki adam yoksa bir adam olacak, iki kadın olacak. Şahit. Şah- şehadetler bak bu ayetlerden çıkıyor. Bunlar İslam hukukuna girmiştir. Vela İslam sadece cami, cemaat, cuma, cemiyet bundan ibaret değildir. İslam'ın bir hukuku vardır. Şu gün, şu anda biz Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayetinde borçlanma hukuku, katip, noter şeklinde yaz, yazım yapma ve buna şahit tutma, şahitlerin kim olacağını beyan ediyor Allah. Bunlardan bahsediyoruz. Ve la ye'beş şuhedâ izâ mâ du'û. Diyor ki çağrıldıkları vakitte şahitler sakın geri çekilme yapmasın. Bu ayetler baş, parça parça indi. Bu ayetler tamamen inmedi. Mek- Medine Münevvere'de şimdi şahit tutturacak ayet inmiş. Bu da farzmış önceden. Vacip yani fektubu yazın dedi mi bu farz, vacip, vücubiyet ifade ediyor. Millet kaçıyormuş. Tam şahit tutacaklar. Adam hakikaten şahit olabilecek meziyete bağlı. Adam diyor ki yok yok diyor benim işim var, gücüm var, benim işim kalamaz. Böyle şeylerden kaçıyorlar. Böyle kendini sağlamcı olarak addeden bir takımları vardır. Efendiler, Allah Müslüman toplumunu her bir ferdini o Müslüman toplum için yaratmıştır. Eğer şurada bir zayiat olacaksa o zayiatla meşgul olmak ben Müslümanım diyen her bir kimse üzerine nedir? Farz-ı kifayedir. Eğer birileri meşgul değilse o meşgul olacak onlar. O zayiatı giderecek. Ya bana ne, benim işte emmim değil, amcam değil, köylüm bilmem. Öyle bir şey yok. İslamiyet'te bir yerde bir şey var. Hastalık var, kavga var, anlaşmazlık var, ihtilaf var, alacak verecek davası var, şu var, bu var. Onu bizzat koşturacak, onu takip edecek, onu suhuletle ne yapacak? Neticeye vardıracak. Nitekim Hucurat Suresinin ayetlerini okuduğumuz vakitte bunun üzerine o sulhla alakalı olan konuya uzun uzun duracağız inşallah. وَلَا تَسْأَمُوا اَنْ تَكْتُبُوهُ صَغِيرًا اَوْ كَبِيرًا اِلَى أَجَلِهِ. Diyor ki küçük büyük borç fark etmez. Vaktine kadar yazmaktan gevşeklik etmeyin.
Bunu yazın. Zalikum, işte bu şekilde yapmanız, Allah böyle öğretmiş bize. İşte böyle katip huzurunda şahitlerle beraber bu alacak verecekleri böyle yazmanız. Eksadu indallah. Allah katında en doğru olandır. Ve akvamün şehadeti, şahit, şah, o yazılıyor ya, şahitlere de en kolaylık olandır. En kuvvetli olandır. Adam şahitlik yaptım ama oraya bir şeyler yazıldı. Ben şu an bilmiyorum. O yazı nerede? Senedi çıkarın bir bakayım yazıya diyecek. Heh, şimdi hatırlayacak. O gün biz orada buna bu şekilde şahitlik yapmıştık diyecek. Ve ednâ lâ tertâbû. Şüpheye düşmemeniz için de en asgari kurtarım noktanız budur diyor. Yoksa şüpheye düşersin. Beş mi dedim, on mu dedim, yirmi mi dedim, vade mi dedim, taksit mi dedim, şunu mu dedim, bunu mu dedim. İlla en tekûne ticareten hadireten tudirunaha beynekum. Ancak diyor peşin alışverişleriniz müstesna. Adam geldi fındığını alacak senden. Adam ama bir kasa çantayla gelmiş. Çanta parayla gelmiş. Adam diyor ki ne kadara satıyorsun? İşte şu kadar milyon. Tamam da sana o anda o parayı kodu önüne. Siz de saymanlarla saydınız parayı. Adam fındığını aldı, sen paranı aldın. Feleyse aleykum cunahun ellâ tektubuha. İşte böyle bir adam için diyor, yazmamanızda bir günah yoktur. Yazmamanızda bir günah yoktur. Böyle bir alışverişte. Ve eşhidû izâ tebâya'tum. Alışverişlerinizde bunda bile olsa yazmasanız bile ne yapın diyor? Şahit tutun. Şahitleriniz olsun. Kul hakkı çok ince gider. Çok ince gider kul hakkı. Allah'ın kul hakkıyla huzuruna gelmekten cümlemizi halas eylesin. Ve lâ yudârra kâtibun ve lâ şehîd. Şu ayetin iki manası var. Bir, katipleri ve şahitleri zarara uğratmayın sakın. Sıkıştırmayın, zarara uğratmayın. Onlara efendim güç, güç getirmeyecek şeyleri yüklemeyin. Bu bir. İkincisi, hiçbir katip, hiçbir şahit o alacakları, verecekleri zarara uğratmasın. Yani yazarken bir kalem kaydırma yaparsın. Değil mi? Eyüp abi iyi bilir. Kalem kaydırma yaptı mı ne olur? Bir adamın ocağını söndürürsün baştan sonra ya. Bu ne büyük kul hakkı. Sakın ha bunları yapmayın diyor. Ve in tef'alu, eğer yaparsanız fe innehu fusukun bikum. Bu sizin için büyük bir fasıklıktır diyor. Vettekullah, Allah'tan sakının. Sakın ha Müslümanların önünden ardından yapılacak işlerde, işlemlerde vesaire. Allah'tan sakın. Önce Allah'tan korkun. Ve yuallimukumullah, Allah size öğretecek. Böyle hukukları aranızdaki olan anlaşmaları, kul hakkına riayet etmeleri Allah size öğretecek. Vallahu bi kulli şeyin alim. Allah her şeyi ziyadesiyle bilendir. Şu an bir sayfanın baştan sonrasına manayı verdik mi? Verdik. İçinde müdahale var mı? Borç var. Katip var mı? Var. Noter günümüzde. Peki şahit var mı? Var. Şahitlerin kimler olacağı var mı? Erkek olacak iki. Yoksa bir erkek iki kadın. Peki bunlar kimlerden olacak? Kum diyor, sizden. Yani Müslümanlardan olacak. Gavurun şahitliği olmaz. Efendime söyleyeyim. Başka? O katip ve şahitlere zarar olmayacak. Zarar olmayacak. Sıkıştırıyor adam. Diyor ki ulan diyor sen buna diyor bu imzayı atmazsan, orada kalemi kaydırmazsan görürsün diyor. Seni gece elinden alırım. Bilmem ne filan. Sakın ha. Öyle olmayacak. Tamamen adaletli olacak. Tamamen lebalep adaletli olacak. Ya günümüzde kayıp gözükür ama ebedi ahiretin var. Nereye sen adaletsizlik yapacaksın?
Peki Allah Celle Celaluhu bu ayet-i kerimeyi böyle inzal buyurmuş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Diyor ki ilk unutan dünyada Adem Aleyhisselam'dır diyor. İlk unutan nasıl unutmuş? Adem Aleyhisselam zürriyeti ona gösterilmiş parlak bir çocuk var. Dedi ki onun için Ya Rabbi bu kim dedi. Dedi ki senin neslinden gelecek Davut dedi. Davut Aleyhisselam. Dedi ki bunun dedi ömrü ne kadar? altmış sene dedi. Dedi ki ona dedi ömrünü fazlalaştır. Dedi ki yok öyle. Onunki altmış sene, sen dedi kendi ömründen ona verirsen fazlalaşabilir. Veriyorum ya Rabbi. Ne kadar veriyorsun dedi Adem. Ya Rabbi dedi kırk sene veriyorum ona dedi. Yani yüz sene yaşasın. Tamam mı? O parlak dedi, onu sevdi böyle. yüz sene yaşasın dünya dedi. Şimdi bana ne kadar ömür verdin ya Rabbi? Sana bin sene verdim dedi. Tam dokuz yüz altmış sene geçti. Azrail Aleyhisselam geliyor. O zaman onlar görüyor, görüşüyor, geliyor. Diyor ki Azrail Aleyhisselam ben geldim ömrüm bitti ya Adem. Yok diyor benim kırk sene daha var. Allah bana bin sene demişti. E diyor ki sen kırk senesini nesillerinden gelecek Davud'a vermiştin. Yok dedi böyle bir şey demedim ben. Çünkü ne yapmış? Unutmuş. Unuttu ha. E tam dokuz yüz kırk senede adam ya geçen hafta ne yediğini hatırlamıyorsun. dokuz yüz kırk senede adam aklında kalır mı bu? Unutmuş. Unutunca dedi ki Allah Teala Hazretleri meleklerin onunla alakalı yapmış olduğumuz bu sözleşmenin senedi filan melekte mevcuttur. Alın götürün gösterin. Getirdiler, senedi gösterdiler. Dedi ki hatırladım, doğru söylüyor. Doğru dedi bu. Melekler de şahit oldu. Şahit olan melekler de geldi, biz şahitlik yaptık. Buradan anlaşılıyor ki insanoğlu el insan mürekkebun minel hata ve nisyan. İnsanoğlu hata ve unutmaktan mürekkeptir. Biz zaten hep unuttuğumuzdan bir şeyleri zayiat veriyoruz. Unutuyoruz biz. Devlet geleneğinde ne vardır? Devletin dili nedir hocam? Yazı. Niye yazı? Çünkü bir şey unuttun mu Allah korusun. Bir milletin başı belaya girer. Allah korusun. Devletin dili nedir? Hep yazıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ilk İslam devletini kurduğu vakitte neyle Fetih Suresi indi? Hudeybiye anlaşmasıyla. O anlaşma neydi? Yazı. Hatta Allah'ın Resulü Muhammed dendi. Süheyl bin Amr dedi ki ulan Allah'ın Resulü'nü kabul etsek biz dedi. Zaten bu yazışmayı yapmayız. Ben dedi Abdullah'ın oğlu Muhammed olarak yazılmasını istiyorum. Allah'ın Resulü olduğunu biz kabul etmediğimiz için zaten bu yazıyı yapıyoruz dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Hazreti radıyallahu anh'a o katip ya Ali dedi Allah'ın Resulü olan yeri sil. Ben dedi aynı zamanda Abdullah'ın oğlu Muhammed'im dedi. Oraya dedi bin Abdullah yaz. Abdullah'ın oğlu Muhammed yaz dedi. Ya Resulallah dedi. Allah'ın Resulü yazısını silmeye benim takatım yetmez dedi. Hazreti radıyallahu anh. Yetmez. O zaman dedi ki göster bana ben sileyim. Neresi orası? Gösterdi orayı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sildi onu. Allah'ın Resulü olan yeri sildi. Yaz ya Ali dedi. Vallahi ben Abdullah'ın oğlu Muhammed'im dedi. Aynı zamanda da Allah'ın Resulüyüm kabul etmeseler bile dedi. Muhammed bin Abdullah yazdılar. Ondan sonra Ona o yazışma. O yazışma ne demek biliyor musunuz? Medine-i Münevvere'de kurulan İslam Devleti'nin ilk uluslararası anlaşması, akiti ve yazısıdır demek. Onun üzerine Allah Celle Celaluhu Fetih Suresini nazil yaptı. İnzal buyurdu. İnna fetehna leke fethan mubina. Muhakkak ki biz sana bugün açık bir fetih nasip ettik. Tamam da fetih nasip etti ne demek? Biz Mekke'yi mi aldık? Yok. Ne ya? Yazı. Bu yazı ona fetih olmuş oldu. Fetih. Peki Mekke'nin fethinden sonra hangi ayet nazil oldu? Nasr suresinin ayetleri nazil oldu. İşte Allah'ın nusreti ve fethi sana geldiği vakit insanları göreceksin. Toplu toplu Allah'ın dinine giriyorlar. O zaman tesbih et, hamd et, istiğfar et. Muhakkak Allah istiğfarları kabul edendir. Bir de bir efendiler, bir güzel işler yaptık değil mi? Zekat verdik, öşür verdik, umre yaptık, hac yaptık, namaz kıldık, cuma kıldık. İstiğfar çekelim. İstiğfar bizim şeyimizde bu vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem koskoca Mekke'nin kralı oldu. Mekke'yi fethetmiş artık daha kimse ona güç getirecek. Salto, salta yani saltanat, salta gücü, kuvveti artık eline erişmiş. Kimse daha ona ambargo koyamaz. Kimse daha onu yurdundan götüremez, çıkaramaz. Kimse daha ona eziyet edemez. O, o durumdayken ne yaptı? İşte ben peygamberdim. Ben demedim mi ulan lavuklar? Biz peygamberdik zaten. Geldik aha bugün de önüme düştünüz. Şimdi görün bakalım ne yapacaksınız? Hadi bakalım. Bak hiç böyle davranma yok. Ne yaptı? Devesinin üzerinde veya atının üzerindeyken eğildi, eğildi, eğildi. Kafası atındaki ayağını koyduğu üzenginin oraya kadar geldi neredeyse. Ya Rabbi estağfurullah, subhanallah bihamdi, estağfurullah, subhanallah bihamdi, estağfurullah diye diye. Yani Allah'ın mümin kuluna vermiş olduğu zafer Allah'ın nusretiyle geldiğinin bilincinde olur ve bu şekilde hareket eder. Yavuz Sultan Selim Han bütün Doğu seferini bitirdikten sonra ikindi vaktine geldi. Bütün millet sokaklara şey yapmış. Onu şakşaklayacaklar. Üsküdar'dan karşıya Topkapı Sarayı'na geçecek. Dedi ki Hasan Can'a geçemeyiz. Çünkü Topkapı Sarayı'nın orada bütün millet yığılmış. Onu şakşak yapacak işte. Fetihler ve efendim ee, zaferler getirdin memlekete ey padişah hünkârım filan. Dedi yok biz dedi Allah için bir şey yaptık. Milletin şakşakına onu yok yere saydıramayız. Onu iptal ettiremeyiz. Bekle dedi. Gece biz yatsıyı burada kılalım. Gece vaktinde gizlice. Gizlice ufak bir kayıkla, saltanat kayığı değil. Gizlice ufak bir kayıkla arka taraftan. Arkadan bir yerden paldır küldür o Topkapı'nın ahırından bilmem neresinden emine çıktı. Yani biz de şakşaklanmayı sevmek yok. Çünkü şakşaklanmak bütün amelleri ne yapıyor? İptal ediyor. Şimdi şahitlik etmesi için on tane şart koşmuşlar. Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli hepsi ortak bunda. Bir, İslam. Müslüman olacak. Allah adına yalan söyleyen kul adına nereden bileyim doğru söyleyecek diyor. Allah adına doğru söyleyenin kul adına doğru söylendiğinden hani eman edilebilir. İslam. İki, hürriyet olacak, hür olacak. Köle olmayacak, hapis olmayacak. Çünkü çağrıldığı vakitte gelebilecek adam hapiste nasıl gelsin çağrıldığı yere? Hapiste adam, hasta adam nasıl gelsin?
İslam, hürriyet. Üç, akıllı olacak. Delinin şehadeti kabul edilir mi? Burada bir şey der, orada tersini söyler. Akıllı olacak. Dört, buluğ çağına ermiş olacak. Çoluk çocuk olmayacak. Çoluk çocuk birisi bir şeker verir, bir hediye verir, yine onu kandırabilir, döndürebilir. Buluğ çağına ermiş olacak. Sorumluluğunu elinde bulundurmuş olacak. Dört, buluğ. Beş, adalet. Adaletli olacak ne demek? Büyük günahlar işlemeye devam etmiş olmayacak. Küçük günahlara ısrar etmiş olmayacak. Adaletli. Adamın Allah'a karşı, ümmetine karşı, Müslümanlara karşı, kullarına karşı bir sorumluluğu da bilinecek. Peki diğeri ne? Mürüvvet. Altı. Mürüvvet, kişilik. Onun kişiliğini hafifletecek işler yapmayacak. Bundan bir tane misal vereyim. Ama o dönemde öyleymiş. İmam-ı Şafii döneminde, İmam-ı Şafii'nin beyanıdır bu. Bütün hocalardan da bunu görebilirsiniz, duyabilirsiniz. İmam-ı Şafii döneminde diyor, başında takkeyle dolaşmayan Müslümanın mahkemede şehadeti kabul edilmez diyor. Niye diyorlar? Çünkü bu mürüvvete zarar verir. Yani kişiliğe, onurasına, izzet ve şerefine takkesiz dolaşmak zarar verir. Bugün zaten abi tepeden tırnağa takkesiz millet. Bak bugün belki bu geçerli olmayabilir. Yoksa şahit bulamazsın ya. Nerede şahit bulacağız yoksa? Koskoca memlekette şahit bulamazsın yoksa bugün. Bugün öyle ama bak böyle böyle mürüvvet, kişiliğe önem veriyorlar. Kişilik, mürüvvet. E şimdi sen buradan elinde içkiyle ona buna söve saya giden adamın şehadetini kabul eder misin? Şahsiyet sorunu var adamın. Karakter sorunu var. Bunun şehadeti kabul edilmez. Yedi, yapacağı şahitlikte kendisine bir menfaat sağlamayacak. Adam şu diyor ki senin lehine şahitlik yaparım ama işte sen de o şeyi bana vereceksin. Anladın mı? Hani arabam benim olsun, ben senin şeyi şey yapacağım, kurtaracağım. <laughs> Allah Allah. Sekiz, o sebeple kendisinden bir zararı kaldırmaya da çalışmayacak. Şahitlik sebebiyle kendisinden bir zarar kaldırmaya çalışan şahitlik kabul edilmez. Dokuz, unutkanlık ve şaşırması çok olduğu bilinen bir kişi olmayacak. Adam durmadan yanlış söylüyor, durmadan unutuyor, durmadan karıştırıyor. Bu adamın şehadeti kabul edilir mi? Edilmez. On, şahitlik yapacağı kimseyle arasında bir düşmanlık bulunmaması. Şahitlik yapacaksın, düşmansa adam ne yapar? Doğruyu söylemez, aleyhine konuşur. İşte böyle bir şahitlik de kabul edilemez. Edilemez. Allah'ım Celle Celaluhu şu anlatmış olduğu Kur'ani düzenin tesis olduğu günlere tez zamanda bizleri kavuştursun. Kavuştur ya Rab. Kavuştur ya Rab. Şimdi Allah burada ne dedi? Allah'tan sakının, Allah size öğretecek. Ne demek bu? Her kim diyor bildiğiyle amel ederse. Mesela beş vakit namazı biliyorsun ama amel etmiyorsun. Sana diyor din namına başka bir şey öğrenmek nasip etmez Allah. Beş vakit namazı biliyorsun, amel ediyorsun değil mi? O namazların içerisinden amel ettiğin vakitte başka bir şeyler daha sana öğrenmek nasip edecek. Onunla amel edeceksin, bilmediğin başka bir şeyde amel etmek nasip edecek. Men amile bima ya'lem, bildiğiyle kim amel ederse, varrasehullahu ilme ma lem ya'lem, Allah onu bilmediklerine varis kılar. Biz bildiğimizi konuşacağız, güncel yapacağız, amel edeceğiz ki Allah bize bilmediklerimize varis kılsın, bizi ilimle tezyin olmak bize nasip eylesin. El ilmu hayatül İslam. Bir de efendiler, bak şöyle bir şey var.
İslam neymiş? Bilime karşı gibi. Bak şu hadis-i şeriflere bak. İslam bilime karşı değil, bilakis emrediyor. Kur'an iki emir arasındadır. Geçen sohbette dediğimiz gibi. Birinci emir nedir? Oku. İslam okumaya o kadar çok önem vermiştir ki köleleri bile okutmuştur. Köleler. İkinci sınıf kabul edilen insanları bile okutmuştur İslam. Ve onlar alim olmuştur, allame olmuştur. Ve sahabenin çocukları kölelerinin önüne diz çöküp onlardan ilim talep etmişlerdir. İslam ilme bu kadar önem veriyor. İşte İslam kadınların okumasına izin vermiyor. Nereye vermiyor be? İslam'ın ilk kadınlarından Ayşe annemiz müçtehidedir. Ne demek? Ya İslam hukukunda belirleyici, Anayasa Mahkemesi üyesi gibi düşünsen bunu. İslam hukukunda belirleyici yargıç konumunda bir ilme sahiptir Ayşe annemiz. Ve Ümmü Gülsüm annemiz, Hafsa annemiz, daha nice kadınlar İslam ilme önem vermiştir. Bilime önem vermiştir. Ve buna teşvik etmiştir. Ve bunu bizzat emretmiştir. İslam emretmiştir. İslam neye karşıdır? Harama karşıdır. Harama. Sen bir iş yapıyorsun. Burada haram varsa İslam ona karşı. Hadi diyelim biz buraya toplanalım, zikir çekelim. Zikir çekmek güzel bir şey mi? Güzel bir şey değil mi? Peki efendiler, biz ne yapalım biliyor musun? Karı kız toplanalım beraber cumhur cemaat zikir çekelim. Oldu mu şimdi? İslam zikir çekin diyor ama karı kız toplanıp da cumhur cemaat zikir olur mu? Olmaz. Çünkü haremlik selamlığı emrediyor İslam. Şimdi sen İslam'ın bir emrini yıkarak ondan sonra Müslümanlar ilme önem vermiyor, bilime önem vermiyor. Kim demiş? İslam haramı yasaklar. İslam ilmi yasaklamaz, bilimi yasaklamaz. Kız çocukların okumasını da yasaklamaz, erkek çocukların okumasını da yasaklamaz. Dünyada ilk astronomi ile ilgili bir alet çıkaran, dünyada ilk Faslı bir kadındır. O kadının kurmuş olduğu üniversite hala bugün ayaktadır. Ve bugün bütün Batı ve NASA, bütün koymuş olduğu bilim adına yapmış olduğu, e, efendime söyleyeyim ilmi çalışmalarının temelinde o kadın duruyor. O Allah rahmet eylesin o anamıza, o kadın duruyor bak. Görüyor musun? İslam Müslümanlar hep bilim adamları yetiştirmiştir. Yetiştirmiştir. Dünyada ilk robot yapan adamı Müslümandır. Dünyada ilk kalp nakli yapan adam Müslümandır. Dünyada ilk doku nakli yapan adam Müslümandır. Dünyada ilk aşıyı bulan adam Müslümandır. Dünyada ilk tıp cihazlarını üreten adam Müslümandır. Dünyada ilk ameliyat işlemini yapan adam Müslümandır. Ama Müslüman tarihini bilmez, okumaz, araştırmaz. Sonra Batılılar bizi yendi, şudur budur. Mağlubiyet zihinde, zihinle onlara el pençe duracak da bilmem ne de bilmem ne de. Sen var ya bin dört yüz yıllık, hatta senin kendi tarihinle beraber geçmişinde zulüm işlemediğin beş bin yıllık tarihin var. Din bakımından bakarsan dünya kuruldu kurulalı, insanlık yeryüzünde oldu olalı senin sapsağlam bir inancın var. Sen buna yaslanacaksın, göğsünü gere gere ben Müslümanım diyeceksin ama durmayacaksın. Okumaya devam edip çalışacaksın. Durmayacaksın. Peki Peygamber ne buyuruyor? İki günü eşit olan bizden değildir. Ne demek iki gün eşit olan bizden? Çalış diyor. Çalış.
iki günü eşit olan bizden değildir. Çalış diyor. İslam hiçbir zaman köhne dini değildir. Ruhban dini değildir. Etrafta orada burada safsaklama dini değildir. Safsatalarla kendini efendime düşürme dini değildir. İslam yenilik, İslam bilim, ilim ve İslam bulunmuş olduğu bütün topluma hizmet götürme dinidir. Gavur olsun, kafir olsun fark etmez. Adaleti götürecek, hizmeti götürecek. Bak bir tane daha misal veriyorum. Çanakkale'de Anzak askerleri yaralandığı vakitte dedelerimiz ne yapıyordu? Bunu herkes bilir. Ne yapıyordu söyleyin? Sırtında, sırtında taşıyıp revire götürüyor. Bunu ona yaptıran şey nedir? Âli cenaplık nedir? İslam'dır. İslam ahlakıdır. Allah'ım Celle Celaluhu İslam'ı iyi anlamaya, ahlakıyla ahlaklanmaya cümlemizi muvaffak eylesin. Ve bunca emirler ve nehiler silsilesinde Allah bizden ne istiyormuş? Ma yuridullahu liyec'ale aleykum min haracin. Allah size bir zorluk çıkarmak istememiştir diyor ayet. Maide suresi altıncı ayet. Allah size hiçbir zaman şu yeryüzünde yaşarken bir zorluk çıkarmak istememiştir. Bunca hükümleri gönderirken. Peki niçin yapmış? Velakin yuridu liyutahhirakum. Sizi tertemiz yapmayı murad etmiştir. Alacak verecek kul hakkı, şahitlik, katiplik hepsi tertemiz olun kullarım. Tertemiz. Kimsenin kimseye kalp dargınlığı vesairesi ne yapmasın? Toz kadar kalmasın. Ve liyutimme ni'metehu. Nimetini üzerinize tamamlamayı murad etmiştir. Leallekum teşkurun. Neticesinde şükretmeniz için. Ya Rabbi nimetimizi üzerimizde daim eyle ya Rabbi. İtmam eyle ya Rabbi. İslam'la izzet şeref bulduk. Bunun farkında olmaya bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Kur'an'ı düzen bizlere ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu mübarek cuma saatinde, cumanın gecesinde senin şu ayetlerini dinlemek için, ders yapmak için bir araya toplanan şu kullarını sen ya Rabbi şuradan çıkmadan anadan doğma mağfuri zümresi ilhak olarak çıkmak nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yeni doğan çocuk nasıldır? Ya Rabbi hiç günahsız, tertemizdir. Şuradan kalkmadan tertemiz olmak sen nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi günahlarından sakınmaya bizleri muvaffak eyle. Ya Rabbi ittikayı takınmak bizlere ikram eyle. Ya Rabbi senin hakkına da kullarının hakkına da azami derecede, nihai derecede riayet göstermek bizlere sen nasip eyle ya Rabbi. Bu duaya ya Rabbi hem nefislerimizi hem de kıyamete kadar gelecek bütün nesillerimizi ilhak eyle ya Rabbi. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.